Girip çıkıp hemen Mariye'nin yanına vardığı, çok sık Mariye'yi ziyaret ettiği vesaire. Sonra hanımların ışımından çekinince ki Hazreti Ayşe ben gittim haşladım diyor Mariye'yi. Geldin beyimizi yani kendine bağladın, fitneye uğrattın falan diye haşlamış. Bunun üzerine Hazreti Peygamber Mariye'yi daha yüksekçe, uzakça bir yere götürmüş. Yani bu hangi evrede Hazreti Peygamber? Ama Mariye'nin yanına gittiğini biliyorum. Yani eşlerini terk edip bir zaman o dönemi Mariye ile geçirdiğini biliyorum. وَاِلَّا ضَرَبَهَا ضَرْبًا غَيْرَ مُبَرِّحٍ. Eğer olmuyorsa, bu da sonuç getirmiyorsa ayrılık da, onu yatakta ayrı bırakmak. Böyle bir ayrı bırakmak tabii çok daha kadını yaralayıcı. Yani salonda adam yalnız başına duruyor. Bu kadında ne kadar etkili olur bu? Ya da diğer hanımın yanına gidiyor. Yahut cariyesinin Hazreti Peygamber örneğinde yanına takılıyor. Bu daha etkili bir tedbir. Bu yönü itibariyle Hazreti Peygamber'in, düşünün Hazreti Ayşe Mariye'den ne kadar rahatsız olduğunu normal zamanda bile, yani geceleri Hazreti Ayşe'nin veya eşlerini döndüğü, nöbetlerini döndüğü bir zamanda bile Hazreti Peygamber'in Mariye'nin yanına sık uğramasından rahatsızlık duyduğunu görüyoruz Hazreti Ayşe'nin. Bir de düşünün ki Hazreti Ayşe hiç gelmiyor. Gecesiyle gündüzüyle Mariye'nin yanına gidiyor Hazreti Peygamber. Bu daha çok etkili olur onun üzerinde, yani kadının üzerinde. Bu ayetteki tedbir bu ayaklardan yoksun olunca tabii bugüne uyarladığımızda bu sefer erkek hangi tedbirden söz ediyorsun? Ben indim arabada sabahladım, perişan oldum, bir daha hanımın yanına varıp tövbe bir daha sana böyle şeyler yapmayacağım, ne dersen o olsun noktasına geldim diyor. Yani tedbir de tedbir olmaktan çıkmış gibi. Çünkü Kur'an'ın ortaya koyduğu modelle uyuşmuyor mevcut kabullerimiz. Kur'an'ın baktığı ve sunduğu çerçevenin içerisinde onunla uyumlu olmadığı için o tedbirler de o çerçevenin tedbirleri. O genişlik içerisindeki erkeğin uygulayabileceği tedbirler. Dolayısıyla bizimkiler Allah ne vermişse diye hemen son seçeneğe giriyorlar. Bu sefer Kur'an'a bütünüyle aykırı bir durum meydana geliyor. وَاِلَّهَا ضَرَبَهَا ضَرْبًا غَيْرَ مُبَرِّحٍ. Eğer o da olmuyorsa onu döver artık demiş müfessir. Gayra muberrihin böyle yani kolunu kırmayan, ne bileyim kalıcı arızalar oluşturmayan, gözünü çıkarmayan, yaralayıcı olmayan. فَاِنْ حَصَلَ الْمَقْصُودُ Eğer maksat hasıl oluyorsa بِوَاحِدٍ مِنْ هَذِهِ الْاُمُورِ bu işlerden biriyle, müfessir herhangi birini sanki adam yapabilirmiş gibi bunlardan biriyle ya yukarıdan aşağı yaptı, hangisinde maksat hasıl olursa وَاَطَعْنَكُمْ ve itaat ederlerse size فَلَا تَبْغُوا عَلَيْهِنَّ سَب۪يلًا artık onların üzerine başka bir yol aramayın diyor Cenab-ı Hak. Ey fakat hasala lekum ma tuhibbun. Artık sizin
Hocam orada aramayın, başka bir yol aramayın. Aslında bir yol, he, Olmadığını nasıl düşünürsek ne olacak?
başka bir yola başvurmayın gibi yani.
Sanki başka yol arayabilirsiniz gibi bir şey var mı?
Yani bu üç tanesi Cenab-ı Hakk'ın belirlediği.
Siz
Üçten de fazla bir yol, yani dayaktan öte daha ne bir yol olabilir?
Yani mesela
Özel yollar olabilir. Talak değil de kadının düşkün olduğu, çok özel bellediği, ne bileyim televizyona çok düşkündür, ben bu televizyonu kaldırırım.
yani kadının düşkün olduğu bir şeyi kesmek falan gibi.
Telefona çok düşkündür, telefonu kaldırıyorum dersiniz. Yani aile içinde birebir o
Yani
Hocam belki evine gönderir.
ortam içerisinde
Anne babasının evine gönderir.
anneanne babasına gönderir. Ne bileyim daha başka tedbirler belki düşünür.
Belli bir süre belki telefonu açık bırakır yani.
orada evet var.
Onlara da sanki gönderme var. Bunları ama itaat ederlerse sanki bir de şu var. Sanki önce bunları uygulayın. Bunlarda sonuç çıkmadıysa o dediğiniz diğer yöntemlere
Zaten akabindeki ayette de hocam hakemlerin gelip gitmesi olur.
artık iş ailenin içinden dışarı taşmaya başlıyor. فَلَا تَبْغُوا عَلَيْهِنَّ سَب۪يلَا اَيْ فَقَدْ حَصَلَ لَكُمْ مَا تُحِبُّونَ. Artık hoşlandığınız şey oluverdi. Yani muradınız yerine geldi, itaat ediyorlar. Fetruku, <laughs> müfessir de öyle bir ifade etmiş ki fetruku muatebetaha, artık onu muhatebe etmeyi, yani hitap etmeyi, azarlamayı, alel umuril madiyeti, geçmiş olaylardan ötürü onları azarlamayı terk edin. Müfessir daha güzel söyledi. Yani itaat ettilerse artık geri dönüp önceki olayları yani tekrar tekrar söylemeyin. Halbuki ayet eğer yapar, itaat ederlerse daha başka bir tedbire başvurmayın diyor. Onu biraz farklı değerlendiriyor. وَالتَّنْقِيبُ عَنِ الْعُيُوبِ الَّتِي يَضُرُّ ذِكْرُهَا وَيَحْدُثُ بِسَبَبِ الشَّرِّ. Ve anılmasıyla birlikte daha fazla zararın ortaya çıkacağı olayların üstünü örtmek, görmezden gelmek. Zikredilmesiyle, yani şuyu bokundan beter cinsten zikredilmesiyle şerrin daha bir kalıcı olacağı bu tür şeyleri artık anmamaya, o dosyayı kapatmaya müfessir böyle yorumlamış. Ayetin son cümlesi İnna Allaha kâne aliyyen kebîra. Ey yani lehul uluvul mutlak, yüce uluv, yücelik, üstünlük, mutlak yücelik ona aittir. Bi cemi'il vucuh. Şimdi demek ki Cenab-ı Hak erkeğe kendi otoritesi altındaki kadına muamelede bu sıralamayı öğrettiğine göre bu ilahi sünnetin demek ki Allah'ın beğendiği bir sıralama. Bunu biz Cenab-ı Hakk'ın da o da bizim üzerimize duran kişi olduğuna göre onun da bize aynı şeyleri tatbik ettiğini düşünebiliriz mi acaba? Yani bizim nüşuzumuzu Cenab-ı Hak gördüğünde bize öğüt verir. Sağdan soldan ibretli olaylar, ne bileyim, bir iş yapmaya niyetlenmişizdir, faize gireceğiz. Ertesi gün biri geliyor, faize giren bir adamın nasıl battığını anlatıyor. Ya gazetede bir şey açıyorsunuz, faizle ilgili nasıl birinin aile yuvasının battığını falan. Allah bana yapma mı diyor. Yani öğüt aşaması bu. Bir dönem böyle öğüt veriyor. Öğütü dinlemediniz, girdiniz. Sonra Cenab-ı Hak sizi hecrediyor.
Artık o sıcaklığı kendinizi Cenab-ı Hakk'a yakın hissetmiyorsunuz. Soğukluk başladı. Artık eskisi gibi ona el açmıyorsunuz, onunla konuşmuyorsunuz. Onun size küstüğünü hissediyorsunuz. Çünkü zaten bir süreçte ona rağmen ilerliyorsunuz. Cenab-ı Hakk'ın sizi hecrettiği bir evre. Allah göstermesin, bir de sonuna gelir de Cenab-ı Hak darp ederse, yani Allah öğretiyorsa, bunun uygulandığı kişi de sonuçta bir insansa, yani kadın varlığı bir insan değil mi? Biz de insansak Cenab-ı Hakk'ın aynı şeyleri hem kadınına erkeğine bize tatbik edebileceğini, bu üç sıralı aşamalı şey. En sonunda da zaten Cenab-ı Hak darp ediyor. İnne batşa rabbike leşedid. İnne Allaha...
Ahadahum ba'de ayetinde tam da o aslında var hocam.
Evet.
Cenab-ı Allah bizden önceki ümmetlerden zararı nasıl geldiğini bize söylerken ama öncekilerden anlatıyor.
Anlatıyor.
وَلَقَدْ اَرْسَلْنَا اِلَى اُمَمٍ مِنْ قَبْلِكَ diye onlara zarar dokundurduk.
Evet. Evet. Önce müjdeleyici ve uyarıcı elçiler üzerinden öğüt veriyor onlara. Önce elçinin gelmesi ve öğüt verme süreci var. Anlatıyor, elçi anlatıyor, anlatıyor. Dinlemiyorlar. Sonra ne dönem başlıyor? O dediğiniz zarar dönemleri. Messethumun darra, ahadnahum bil-ba'sa'i ve'd-darra'i leallehum yetedarraun.
أخذنا بَعْسَاءِ وَدُرَّاء
Belki yalvarırlar, yakarırlar, bize geri dönerler. Bu da hecr dönemi gibi bir şey. Cenab-ı Hakk'ın kaynakları kısması, daraltması, darlık zamanı. Firavun örneğinde böyle değil mi? Bir zaman Musa'yı Firavun'un önünde anlatırken görüyoruz. Öğüt veriyor. Göklerin ve yerin Rabbi diyor, aklet diyor, düşün diyor, şu bu diyor. Firavun umursamıyor. Bir zaman böyle geçiyor. Firavun iyice şey yapınca bu sefer o sıkıntılı dönemler başlıyor. Be'sa dediği Cenab-ı Hakk'ı sıkıntılı dönemler geliyor. Firavun o sıkıntılı dönemlerde de gitgellerini sürdürüyor. Yine hizaya gelmiyor. E sonunda ne oldu?
فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ أَبْوَابًا bir süre rahatlıyor.
Bir süre rahatlık veriyor. Hiçbir şey yokmuş gibi iyice azıyor. Ve yakın adamları geliyor, diyorlar ki yani 3-5 günlük sıkıntı geçti diye başımıza geldi diye. Onlar zaten Mısır'da önceki atalarımızdan da duymuştuk. Böyle olurmuş yani. Kazaya İsrailoğullarını bıraktın, o kadar iş gücü kayboldu. Şimdi kim yapacak bu işleri? Yanlış hüküm dediler. Ama hakikaten öyle değil mi? Bu baksana günlük güneşlik, Mısır'a yağmur yağıyor, her şey normal. Demek ki onlar gelip geçiciymiş. Mesela قَدْ مَسَّ آبَاءَنَا الضَّرَّاءُ وَالسَّرَّاءُ. Atalarımıza da böyle şeyler gelip değmiş, dokunmuş deyip bütün öğrendiği o azıcık bir şey ibreti de vazgeçince koştu geldi bütün şımarıklığıyla, ordusuyla Musa'yı yakalamaya.
Eceliye.
Kendi eceliyle geldi, buluştu. Demek ki bu üç Tedrici üç aşamalı evreyi aslında Cenab-ı Hak da bizim üzerimizde de tatbik ediyor.
Sünnetullah da var ya.
Hocam ehadnahum ba'deten de tam
Bagteten, tabi ansızın yakalıyor.
yani böyle tam artık hiç gelmeyeceğini düşünüyoruz. O şımarıklığın içerisindeyken orada F, V de yok hocam.
Evet.
Direkt yakalıyor yani. Hemen ansızın.
Evet. Evet. İnna Allaha kana aliyyen kebira. Ey lehul uluvul mutlak. Bu ilahi terbiyede, ilahi şeyde bu var demek ki. Bundan ötürü kendimizden de korkmamız lazım. Çünkü kadının bize olan itaati de gördüğü, itaate memur olmuş gördüğü bu müeyyideler böyle sıkı, böyle şeyken Cenab-ı Hak bunun böyle ardına düşüyorsa, kendisine karşı yapılan diklik, kendisine karşı yapılan saygısızlık, kim bilir bunları hangi itinayla, hangi özenle takip ediyor? Santim santim böyle kullarının kendisine karşı olan duruşları ve nasıl tatbik ediyor, uygulama koyuyor, öğüt aşaması. Düşünün ki öğüt aşamasını kapatıyor Cenab-ı Hak. Hecr dönemine sokuyor onu. Kopartıyor kendisi alakasını. Sıkıntılara uğratıyor. Dönsün diye, akletsin diye. Ondan sonra da darp eyliyor. Lehul uluvul mutlak bi cemi'il vucuhi. Gerçi biz darpı azab ile, son azab ile eşleştirdik gibi aslında darp son azap değil. Darp da hala geri dönülebilir evre. Darptan sonra ne gelecekse gelecek. Darp ettiği dönemler işte büyük sıkıntılarla vurdu Cenab-ı Hakk'ın onları. Bi cemi'il vucuh. Bütün yönleriyle mutlak yücelik Cenab-ı Hakk'a aittir. Vel i'tibarat uluvu zati ve uluvul kader. Bütün itibarlarla hangi açılardan bakarsanız bakın mutlak yücelik onun elindedir. Uluvu zati, zatı itibariyle yücedir. Ve uluvul kadri, değer, ve uluvul kahri, kahrı ile kontrol etmesi bakımından, el-kebir, yüceliği, büyüklüğü bakımından her şeyin üzerinde. Ellezî lâ ekbara minhu, ondan büyüğü yok. Ve lâ ecelle, ondan daha üstünü yok. Ve lâ a'zama, ondan daha azamı yok. Kebiru zati, zatı itibariyle, varlığı itibariyle, kendisi böyle büyük, vasifatiyle, bütün özellikleri itibariyle de bütün noksanlıklardan uzak ve üstün olan zat, Cenab-ı Hakk'ın zatı. Ayetin sonu ayetteki bütün manaları kendi içinde toplayan, onları Cenab-ı Hak'la ilgili tekrardan göz önüne almamız gerektiğini bize öğreten bir şekilde, veciz bir şekilde tamamlanıyor.
Ayetin sonunda bir şey daha aklıma geldi hocam.
Yani kadınla erkek arasındaki o fark, küçük farkta bile bu kadar ceza gerektiren, yani bir hareketin bu kadar ceza gerektirdiğini düşünürsek, kulla Allah arasındaki mesafenin de aynı nispette cezası büyük olur aynı eylemde diye düşünüyorum yani.
Evet. Tabii. Evet. Kaldı ki buradaki kadının itaati de demin söylediğimiz gibi beyiyle ilişkilendirmemek lazım. Allah'a itaat şeklinde ilişkilendirmek lazım. Bu buyruklar Cenab-ı Hakk'ın söylediği şeyler. Kadının, erkeğin oradaki bahsettiğimiz görece üstünlüğü de zaten Cenab-ı Hakk'ın belirlediği bir şey. Erkeğin kendi dayattığı bir şey değil. Dolayısıyla kadın da bunu kocasıyla ilgili, Allah'la ilgili de bir ayrıma gitmemesi lazım. Bu doğrudan Cenab-ı Hakk'ın belirlediği, beklediği şeyler diye görmesi lazım. Dolayısıyla kadının burada kocasına rağmen açtığı mesafe sadece kocasıyla olan açıklık değil, aynı zamanda Cenab-ı Hak'la da belli oranda açıklığa yol açabilir. Şimdi kırık mealine geçiyorum ayetin. Er-ricalu,
Hocam erkek çocukla babanın arasında anlaşmazlık oluyor toplumda. Bu kavvam rolü yüzünden olabilir mi?
erkek çocukla ben de kavvamım diyor, öyle mi? <laughs> Babayla zıtlaşıyor. Yani o burada kadınlar üzerinde kavvamdır diyor ayette. Özellikle adresini söylemiş kimler üzerinde kavvam olduğunu. Oğul ile münasebeti, oğul eğer belli bir yaşa gelmişse belli bir münasebeti, Kur'an'da çocukların babalarına karşı olan duruşlarını.
Ve asene diye başlayan ayette hocam, kulların, evlatların babalara karşı ve kadâ rabbuke illa ta'budu illa iyyâhu ve bil valideyni ihsâna.
Efendim? وَقَضَى رَبُّكَ أَنْ لَا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Cenab-ı Hak hem kendisine ibadeti konu ettiği ayette Rabbim bir de ana babaya ihsanı, Cenab-ı Hak sadece Cenab-ı Hakk'a ibadet etme, ona kulluk etmekle eş tuttu diyor. وَقَضَى رَبُّكَ أَنْ لَا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ. Kur'an'da böyle وَوَصَّيْنَا الْاِنْسَانَ بِوَالِدَيْهِ حُسْنًا, İnsana anne babasına ihsanda bulunmasını emrettik. O ayetleri okuyunca çocuk olan tarafın babana kadar haksız olursa olsun geri çekilmesi lazım. Kuran bunu sadece وَاِنْ جَاهَدَاكَ عَلَى أَنْ تُشْرِكَ بِي مَا